Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli olduğu için niyetlenmeyi ve dileklenmeyi unutmayın. Sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, İlk defa bu videoda kanalıma denk gelirseniz özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Bazen video çekiminde olayım, bazen ise e, özel bakımda olayım. O yüzden mesaj bırakmanız yeterli olacaktır. Zaten kısa sürede sizlere geri dönüş sağlayacaktır. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, haftalık bir burç yorumudur. Ona göre niyetlenmeyi unutmayın. Önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturma. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili canlarım. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, şöyle bir şey söyleyeceğim. Sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli. Evet. Ama nedense hayatında hep birileri sana yanlış yapmış. Ve bu yanlış yapan kişiler tekrar tekrar makarayı başa sarar gibi tekrar tekrar devam etmişler. Ve şu an bütün kapıları kapatmışsan çünkü açık kapı bırakmadılar. Ve sen artık bu insanların sadece senin yanında yörende menfaati oldukları için kaldıklarının kanaatine varmışsan. Ve önündeki engeller, sıkıntılar, sancılar her neyse bunları çıkartma özelliğini yakalayacaksan. Ve bunları hayatından çıkarttıktan sonra anlayacaksan ki birileri senin sabrını bir hayli zorlamış. Destek olduklarından gördüğün darbe. Nasihat verenlerin verdiği nasihatlerin boş. Sürekli bir şeyler yaptığını ama karşındakini memnun etmediğini, sürekli bir memnuniyetsizliğin hayatında olduğunu, çok konuşup da seni sık boğaz edenleri, herkese koştuğunda artık yorulman gerektiğini, kaç parçaya bölüneceksen, özellikle egosu tavan yapmış kişilerin sürekli egosunu tatmin etmek gibi gibi. Ne yapacaksan? Kısadan ise bitireceksin. Şimdi diyeceksin ki benim hayatımdaki akrabamdır, ailemdir, şuyumdur, buyumdur. Bunları nasıl bitireyim? Mesafe. Gönül koymayacaksan, mesafe koyacaksan. Üç gittiğin yere iki gideceksin. İki gittiğin yere bir gideceksin. Bir gittiğin yere ayda bir gidiysen senede bir gideceksin. Mesafe. Gönül koymayacaksan. Sadece mesafe koyacaksan.
Bir şeyi bekleyen biri var. Deli gibi bekliyor. Bu kimse, unutma arkadaşım, emek isteyen her şey zaman alır. Bazense önünü görmeyip zamana bırakırsan, acele de etmezsen zaman senin için en iyi olanı sana getirecektir. Bu durum belki senin sabrını zorlayacak. Bu durum belki senin hayatını zorlayacak. Bu durum belki seni ikileme ve karmaya koyacak. Ama sonunda unutma ki sana doğru gelen her şey neyse güzel bir şekilde gelecek. Dengeyi hayatına almışsan şükür. Ama şimdi farklı bir etkinliğe girmişsen. Hani hayatın bir dengeye girmiş. Çok güzel. Artık o düne kadar yaşadığın pişmanlıklar, sıkıntılar, bunaldığın konular, bunlarla alakalı yüzünün güldüğünü söyleyebilirim. Ama şimdi farklı bir konu var hayatında. Bu konuyu ele almak istiyorsan ve bu konuyla beraber sanki bir şeyler bir şeyler ters gidiyor. Her ne kadar yaşadığın haksızlıklar ve başkalarının sana yaptığı hatalar seni korkutsa da korkma. İlahi adalet sağlanıyor. Boşanma, velayet, tazminat, maddi manevi yıpranma neyse artık ilahi adalet tecelli edi. Unutma ki kulun terazisi şaşar, Yaradan'ın terazisi asla ama asla şaşmaz. Birisi var seninle konuşmak istiyor. Belki bir haber alma isteğidir. Ya da iletişim kurma isteğidir. Ya da sadece o an böyle var ya, senin modunu ölçmek adına nasılsın, iyi misin gibilerinden. Ve bu kişiyle kısa vadeli bir yolculuğa gidiyorsan. Kısa vadeli. İki günlüğüne, üç günlüğüne hiç fark etmez. Bir yolculuğa gidiyorsan ve bu gittiğin yolculukta derin düşündüğün zaman bazılarını affetmen için doğru zaman, doğru karar. Hani değilsen ki ben e, onların o acıyı iliklerine kadar hissettiğini gördüm. Ben de yaşadım, ben de hissettim. Artık bir şeyleri affetmek için doğru zaman deyip kendine geleceksin. Aranızda bazı arkadaşlarım son zamanlarda o kadar çok üzülmüşsünüz ki gururdan ötürü sustuğunuz, içinize attığınız, hani olur ya böyle içinizde fırtınalar kopmuş ama siz dışarıdan göründüğünüz gibi olmamışsınız. Hani böyle kendi kabuğunuza çekilmiş, manevi gücünü kaybetmiş, sanki böyle dış dünyayla bağlantınızı koparmış gibisiniz. Ama artık dur demeniz gerekiyor arkadaşlar. Mutlu, huzurlu dönemin başlaması için bir karar vermeniz lazım. Ama unutmayın, karar ve seçim yaparken kendi kendiniz için yapıcı olmanız gerekiyor. Hani geçmişi geçmişte bırakmanız gerek. Yani geçmiş geçmişte kalması gerekiyor. Ee, sadece üstündeki o ölü toprağı atman gerekiyor. Canlanmana ve kendine yeniden gelmeye ihtiyacın var. O yüzden bu son zamanlarda ne yaşadıysan artık bunlara bir çözüm bulman lazım.
Sana doğru gelen haberler var. Maşallah, subhanallah. Bu bir evrak işi olabilir. Ondan sonra bir kağıt kürek işi olabilir. Taşınmayla, yer değişikliğiyle alakalı olabilir. Mezuniyetle alakalı olabilir. Meslekle alakalı olabilir. Belki de birisi seninle konuşmak isteyebilir. Yani gündeminde sana doğru gelen haberler var. Sevgiyle al, kucakla. İki tane kısa yol. Bu iki yolda ne yaparsan yap seni aşkına götürecek. Kaçsan da, göçsen de, bitirsen de seni aşkına doğru götürecek. Çünkü bu aşk karşılıklı arkadaşım. Bu aşk karşılıklı. Ne yaparsan yap, e, bu aşk karşılıklı, hatta kavuşman an meselesi diyebilirim. An meselesi yani, bir anda bir baktın ki e, kavuştun. Aranızda çok kıskanç olan arkadaşlarım var mı arkadaşlar? Kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç, hiç kıskanmayın demeyeyim ama bence aşırı olandan özgürleşmelisiniz. Çünkü içiniz kan ağlayabilir, çaresiz kalabilirsiniz, cesaretsiz kalabilirsiniz. Yani böyle var ya, sürekli susabilirsiniz, sustuğunuz anda kaybedebilirsiniz, kendinizle savaşabilirsiniz, kendi kendinizi yiyip bitirebilirsiniz. Yani bunlar hepsi kıskançlıktan oluyor arkadaşlar. Yani kıskançlığın fazlasından özgürleşmeniz gerekir sevgili e, ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Yani artık bir şeylerin zamanı geldi arkadaşlar. Değişim ve dönüşüm zamanıdır. Şimdi bu sizin tabağınızın içi. Sevgili canlarım, ciğerlerim. Şöyle yaparsak daha iyi olacak galiba. Şimdi sevgili ikizler burcu arkadaşlarım. Ayrı ayrı problem çıkartan biri var ve bu problemlerle seni sürekli bunaltan biri var. Artık değilsen ki öyle bir hale geldim ki artık e, bunalmak üzere olduğun bir dönem. Yani ferahlamak istesen e, ve bu kişiyle aranda bir güven problemi var. Güvenle alakalı bir şeyler yaşıyorsan ve sen değilsen ki bana bir sihirli değnek değsin, ben bu sıkıntılardan, bu bunaldığım konulardan, e, bu problemlerden kurtulayım diye. Yani bir sihirli değneğe ihtiyacım var. Ancak bir sihirli değnek sana değerse belki sen bu e, sıkıntılardan kurtulursan.
Zihninden geçirdiklerini artık yavaş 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 hayatına çektiğin bir dönemde sen müjdemi isterim. Neye odaklandığın, neye ihtiyaç duyduğun, senin için çok önemli ne varsa bunların farkında olacaksın. Öncelikle farkında olduklarını hayatına geçireceksin. Her ne kadar endişeli ve tedirgin bir halin olsa bile bunu kimseye yansıtmayacaksın. Çünkü senin karşındaki insanlar tartışmaya meyilli insanlar. Senin karşındaki insanlar sık boğaz edici insanlar. Senin karşındaki insanlar fırtına koparan insanlar. Yani fedakarlık yapmış olabilirsen bu da sende pişmanlık yaratmış. Artık fedakarlık yapmayacağının kanaatine varacaksın. Her gecenin bir sabahı var. Bu kadar karmadan sonra yeniden bir güneş doğabilir. Demek ki senin önce o karmayı yaşaman gerekir. Senin sürekli o sıkıntıyı yaşaman gerekir ki sonradan feraha ulaşasan. Birisinin hayatında sürekli tekrar eden olaylar. Sanki böyle var ya, makarayı hep başa sarı. O kısır döngüyü sürekli yaşı, yaşı, yaşı. Bu döngüyü değiştirmek şimdi bu kişinin elinde. Yani bu döngüyü değiştirmek bunun elinde. Gizemli ve sırları olan bir durum var. Bu durumu çözmek için birisi harekete geçecek. Ve harekete geçen kişi insanların gerçek yüzlerini ortaya çıkaracak. Yani anlatmam o ki unutmayın, ekmeğin iki yüzü var. Paranın iki yüzü var. Unutmayın, düşmanın da iki yüzü var, dostun da iki yüzü var. Bunu bilmeniz gerekir sevgili ikizler. Artık değiştiğinizi, artık dönüştüğünüzü, hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığının kanaatindesiniz. Çünkü siz artık değiştiniz. Siz artık dönüştünüz. Size artık sıkıntı ve stres veremeyecekler. Sizi artık girdabın içerisine sokamayacaklar. Çünkü siz o tohumları ektiniz. O iyilik tohumlarını ektiniz. Ve sizin ektiğiniz her şeyin şu an hasadının alma vakti geldi. Yani düne kadar ödediğin bedellerin karşılığını alma zamanı geldi. Bir hesaplaşma var. Bir hesaplaşma var. Yarım kalan bir şeyleri tamamlama var. Ne için paralandıysan onun hesabını sorma vakti. Hani demin de dedim ya, gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın o kadar çok şey var ki şimdi bunların bedelini ödetme zamanı sevgili İkizler Burcu. Gelelim tarotlara. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişki nasıl başladı, nasıl bitecek?
Aklındaki kişiyle e, farklı bir eylemde tanıştığınızı, yani aslında hiç birbirinizi tanımadığınızı, tamamıyla ortak arkadaşlar vasıtasıyla birbirinizi tanıdığınızı ve sonra da çok güzel bir ilişki yaşadığınızı ama e, sanki karşı tarafın değil de sizin ciddi bir hata yaptığınızı ve bu hatanızdan dolayı çok pişman olduğunuzu, bir türlü kendinizi affedemediğinizi, eğer kendinizi affederseniz e, ilahi adalet tekrardan tecelli eder ve siz bu kişiyle bir araya gelirsiniz. Böyle bir şey var. Onsuz onu çok özlediğinizi, kendinizden nefret ettiğinizi, sürekli e, sizi fırtınanın içerisine sokan şeytan ruhlu insanlarla oturup kalktığınızı ve bu insanları hayatınızdan çıkartmanız gerektiğini, sürekli bir şeyler ters gidiyor ve siz artık sanki böyle her şeyden, zihninizden, e, zihninizdeki o kalıp düşünceler var ya, onlardan bile özgürleşmek istediğinizi ve sanki böyle var ya, hiçbir çözüm yolu bulamadığınızı, bu çözüm yolu bulamadığınızda kendinizi kötü hissettiğinizi, tam da böyle bitti derken aslında çözümün size çok yakın olduğunu, sıkıntıların geçmez, bitmez zannettiğinizi ve aslında suyun nasıl akıp yolunu bulduğunu, sizin de önünüzün bulacağını söyleyebilirim. Annenizden ya da ablanızdan güzel bir e, hareket. Yani bu size bir akıl olabilir, bir fikir olabilir, bir tavsiye olabilir. Nasıl adlandırırsanız ne yapacaksınız? Bununla beraber merak ettiğiniz konuları irdeleyeceksiniz ve bu kişiyle e, karşı karşıya gelip yeniden konuşmak istediğinizi ve aranızdaki o güvensizliği bitirdiğinizi ve bundan sonra hayatımızda basiretsiz olmayacak bir bağlılık yemini edeceğinizi söyleyebilirim. Bununla beraber karma ve kaos neyse sonunda sevgi, gerçek sevgi kazanacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini buradan size vereyim. Sevgili e, ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşım. Aldık, kabul ettik, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.